Hepinize merhabalar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir haftalık vlog çekeceğiz. <laughs> Bu haftanın için çok eğleneceğimizi düşünüyorum. Çünkü bu hafta arkadaşımın doğum günü var. Beklediğim kargolar gelecek umarım. Kargolarımı birlikte açacağız. Çok heyecanlıyım o yüzden. Bunu da vlog haline getirmek istedim. O zaman sizlere iyi seyirler. Kahvaltımı yaptım, ders çalıştım. Şimdi üstümü giydim. Şimdi kardeşimi okuldan alacağız. Bir de B on iki iğnem var benim. Yeni vuruluyorum B on ikimin yükselmesi için. Hem ona vurulacağız, sonra da bir Amasra'ya gideceğiz. O yüzden şimdi pantolon giydim, kazak giydim. Üzerime de kot ceketimi giyeceğim. Göstereyim şöyle. Bakın. Ben uzun süredir giymiyordum bunu. Havalar biraz güneş açmışken bir giyineyim dedim. Nasıl? Mavi kot ceketim, mavi kotla çok güzel oluyor. Çok güzel olduğunu düşünüyorum. Size de boy aynasında zaten göstereceğim. Şimdi çıkaralım, bir makyaj yapacağım. Evet, hazırlandım. Kombinim böyle. Çantada ufak bir değişiklik yaptım. Bordonun daha çok güzel uyduğunu düşünüyorum. O yüzden bordo çantamı aldım. O zaman Amasra'da görüşürüz. Günaydın. Yeni bir günden hepinize merhabalar. Dün Amasra'dan gelince yorgunluktan uyudum. Yemek yiyip uyudum direkt. Bir daha hiç uyanmadım. O uyuş, o uyuş. <laughs> Şimdi kalktım. Yeni bir gün. Bugün evdeyim büyük ihtimal. Bugün gezme falan yok. <laughs> Bugün biraz derslerime falan bakacağız. Anneme falan yardım edeceğim. Bugün evdeyim. Öyle geçecek. O zaman güne başlayalım.
Annem patates gözlemeleri yaparken ben de patates gözlemeleri çevirdim.
Yemeği yedikten sonra bir çarşıya çıktık.
Evet, biz çarşıya geldik. Elsiva'dan biraz alışverişler yaptım. Bunları evde birlikte açacağız. Haydi eve gidelim. Daha yeni size söylediğim gibi dışarıdaydım. O yüzden çok kısa tuttum o kısmı. Şimdi Elsiva'ya gittik daha yeni. Bir anlık bir kararla hemen gidip geldik. İki tane beğendiğim etek vardı. Onları söyledim. Annemler onu aldı. Sonra birkaç parça daha bir şey aldım. Şimdi bunları birlikte bakalım. Ay. Bir tane oda kokusu aldım. Onu, pardon, araba kokusu aldım. Arabaya koydum onu. Bir tane kemer aldım böyle iki tane. İkisi birlikte bunların. Bunlar da çok lazım oluyor ya. Mesela şimdi pantolon sipariş verdim. O gelecek. Yarın da onun paketini açacağız büyük ihtimal. Onlarla üzerine gayet güzel olacağını düşünüyorum. İki tanesine üç yüz lira verdim. Kalın aldım. Kalın kemer. Gold detaylı aldım. Artık gold sevdiğim için her şeyde gold artık. <laughs> Sonra bakalım. Sonra bunu aldım iki yüz liraya. Ben, benim bir tane fiyongum vardı buna benzer. Ben anaokulunda staj yaparken bir tane çocuk fiyongumu çok beğenmişti. Öğretmenim bunu alabilir miyim demişti. Ben de ona vermiştim. Üzülmesin diye. Şimdi yenisini aldım kendime. Şu şekil bir fiyonk. Dur. Ben bunu çıkaramadım ama bu makas lazım. Makas gerekiyor. Şu şekil. Bence gayet güzel. Saçımıza da iyi olacağını düşünüyorum. Bunu eteklerimin üzerine takacağım. Şimdi iki tane etek aldım. Ya. Ben hep mini etek giyiyordum. Biliyor musunuz? İki tane de uzun etek aldım. Bu da şey, parfüm. O da... Ay söylemedim ya. Araba kokusuna şey. Bir saniye. Bakın. Bir tane şöyle bir etek aldım. Uzun mu? Uzun etek aldım. Benim hiç böyle eteklerim yoktu. Benim bir sürü kısa eteğim var. Dizüstü hepsi. Bir tane de böyle kısa uzun aldım. Bakın. Rengi çok güzel olduğunu düşünüyorum. Gayet de güzel yakıştı bu arada. Bir tane lacivert mi siyah mı çok anlayamadım ama. İnşallah poşetinden çıkacak bugün. Bir de pileli bir etek aldım. Nasıl? Pileli. Bunlar çok güzel. İkisini de çok severek aldım. Ve kabinde giydiğimde de gayet güzel yakıştılar. Bu kadar alışverişim. Başka bir şey almadım. Fişi var burada. Toplamda da üç bin yedi yüz seksen dört T L ödemişim. Zaten şey ya. Mesela bu iki yüz lira zaten. Bu üç yüz lira. Zaten bu ikisi birlikte beş yüz lira tuttu. Sonra eteklerin de tanesi bin beş yüz T L. Öyle. Zaten artık paraya hiçbir şey etmiyor. Yani her şey bin lira. Ben zaten her gün başka bir şeye bin lira veriyorum. <laughs> O yüzden alıştık artık.
Öyle işte, alışverişim bu kadardı. Bundan sonra ne yaparız bilmiyorum. Herhalde evdeyim bundan sonra. <laughs> Videolarımın ilerleyen dakikalarında tekrardan görüşmek üzere. Yeni bir günden herkese tekrardan merhabalar. Bugün gene günlük rutinlerime devam edeceğim. Gene bir ev işleri falan. Bugün biraz bir temizlik yapalım. <laughs> Oturma odasını falan bir süpüreceğim. Sonra kahve içeriz. Dersimi falan çalışacağım bugün. M S U'ya çok az kaldı. on sekiz gün kaldı. <laughs> Heyecanlıyız, bakalım neler olacak. Ondan sonra arkadaşımın doğum gününü hediyesini mağazaya teslimat yapmıştım. Mağazadan alacağım. Ona hediye paketi falan alacağım. Bugün birlikte onları halledeceğiz. O zaman hadi başlayalım. Ben şimdi dışarıdan geldim. Arkadaşımın hediyesini aldım. Şöyle bir kutu içinde. Tabii ki arkadaşımın hediyesini göstermeyeceğim. Ama şey göstereceğim. Bir tane daha bir şey sipariş verdim. Onu göstereceğim sizlerle. Şimdi bunu açalım. Sonrası bende. Bakın. Çok güzel değil mi? Elsiva'dan aldım bunu. İçine istediğim her şeyi koyabilirim. Fırçalarımı koyabilirim. Bakın. Fırça koymak için kullanabilirim. İstediğim her şekilde kullanabilirim. Çok güzel bence. Ben çok beğendim. Şöyle de göstereyim. Bunu aldım Elsiva'dan. Şimdi Zara kargomu açacağız. En güzeli o. Durun. Bunu koyuyoruz buraya. Dıttırı dıttırın, dıttırı dıttırın. <laughs> Bunu açacağız şimdi. Evet, şimdi bunu açıyoruz. Açalım. Açalım mı? Bakın şimdi.
Allah'ım. Aman Allah'ım. Yalnız her Zara kargomu açtığımda böyle bunları düşünmemiz birlikte. Çok güzel iki tane parça bir şey aldım. Ama gerçekten çok güzel şunlar. Durun. Bakın bakın. Açıyoruz, açıyoruz. Bakın. Ya, Allah'ım. Ceketim çok iyi bu arada. Deniyoruz ama tabii ki deneyeceğiz. Bu ceketten aldım. Ben bu ceketi çok istiyordum bu arada. iki buçuk T L bu. Bakın. Of ya, efso durmuyor mu? Çok iyi duruyor bence. Ben şu an çok beğendim. Çek ya şöyle bir beni. Değişmedi mi? Çok iyi duruyor bu arada üzerine. Ben çok mutluyum. <laughs> Mesela bizimkileri de gösterdim. Ceketimi çok beğendiler. Acayip iyi. Ben çok beğendim şu an. Yani tam beklediğim gibi. Zaten bu ceketler viral. Yani. <laughs> Ay durun şimdi. Bir de bir de pantolon aldım. Bakın. Dar bir pantolon aldım bu arada. Bunun boyu olacak mı hiçbir fikrim yok. Ama aldım. Bunu da şimdi giyeceğim. Sonra giyeceğim ama bunu. Bakın böyle. Alışverişlerim bu kadar. Şimdi arkadaşım hediyesini paketleyeceğim. Zara alışverişim de bu kadar. <laughs> Öyle. Şu an çok mutluyum. Ben bu kıyafetlerimi falan deneyeyim. Size de olmadı boy aynasını gösteririm. Öpüyorum. Hepinize tekrardan günaydınlar. Bugün günlerden cuma. Bugün dün anaokul hocam aradı akşam. Dedi Zeliha dedi, ben dedi veli toplantısı olacak dedi. Ee, yarım saat bir saat dedi çocukların yanında durabilir misin dedi. Evimiz burada olduğu için bir de iletişimim iyi olduğu için anaokul hocamla staj yaptığım zamandan beri hep iyi aramız, hep iyi, iyi tutuyoruz. Ben de olur dedim. Zaten yarım saat bir saat. Şimdi saat zaten on buçuk. Ben şimdi kahvaltımı yapacağım, hazırlanacağım ve oraya gideceğim anaokuluna. Size de birkaç kısımlar koyarım çocuklarla oynadığım falan. Hadi o zaman gün başlasın. Ben hazırlandım, böyleyim. Hadi şimdi anaokuluna gidelim.
Questo è il ballo del qua qua e di un papero che sa fare solo qua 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 più qua qua qua. Mamma papera e papà con le mani fa qua qua e una piuma vola già di qua e di là. Le ginocchia piega un po', poi scodinzola così, batti forte le
Çarşıya çıktık tekrardan. Bankamatikte falan işlerimiz vardı, onları hallettik. Şimdi bir market alışverişi yapacağız. Ondan sonra eve geçeceğiz.
Merhabalar. Bugün anca kamerayı açabildim. Bugün bayağı yoğun bir gün geçti. İlk önce saat kahvaltımı yapıp hemen anaokuluna gittim. Çocuklarla oynadım, geldim. Bir çarşıya çıktık. Çarşıda işlerimiz vardı. Onları hallettik. Sonra alışveriş yaptık. Ev alışverişi. Toplu alışveriş yapıyoruz biz her ay düzenli olarak. Onu yaptık eve. Ondan sonra eve geldim. Anca kendimi toparladım. Duştan falan aldım. Duş falan aldım. Şimdi uyuyacağım. Günüm böyle geçti. Bugün bayağı yorucuydu ama güzel geçti. Yani çocuklarla bayağı eğlendim. Videoda da görmüş olmanız lazım zaten. Gayet güzel bir gündü bugün. Kahvemi de içtim. Şimdi uyuyacağım. O zaman yarın görüşmek üzere. Bay bay. Herkese günaydınlar. Bugün böyle açayım dedim. Kahvaltımı falan yaptım, uyandım, yatağımı falan topladım. Biraz dizi izledim. Şimdi kütüphaneye gidiyorum. Biraz ders çalışacağım. Deneme çözeceğim çıkmış sorular. iki bin yirmi dördün çıkmış sorularını çözeceğim. Şu an kütüphaneye gidiyorum. O zaman kütüphanede görüşürüz.
Bugün bol ders çalışmalı bir gün olduğu için akşam duşumu alıp maskemi yapıp ojelerimi sürüp güzelce uyudum.
Vlogumun son gününden herkese günaydınlar. Bugün çok güzel bir gün. Bugün hava yirmi iki derece. Çok güzel bir kombin yaptım eteğimle. Yeni aldığım etekle. Onu göstereceğim size. Şimdi arkada çarşıda buluşacağız kızlarla. Köy parkına gideceğiz. Köy parkta doğum gününü kutlayacağız. Size o anları çekmeye çalışacağım elimden geldiği kadarıyla. Bugün işte güzel bir gün olacak. Hadi o zaman başlayalım. Evet, ben hazırım. Şöyle hediyemi de aldım. Şimdi arkadaşlarımın yanına gidiyorum. Şimdi köy parka geldik. Arkadaşlarım da hazır.
Biz de geldik.
Şimdi yemeklerimizi yiyeceğiz. Sonra kutlamamız var. Hadi o zaman geçelim.
Huzur dolsun, sağlıkla sevdiklerim.
Evet arkadaşlar, vlogumu burada sonlandırıyorum. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.